Needed somebody to lean on.
Jurassic Craft'ın yepyeni bir bölüm- bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün altıncı bölümde tekrardan beraberiz. Daha doğrusu diğer videonun hemen arkasından çekiyorum bu videoyu. Nedeninde hiçbir fikrim yok. Seni dikelim. Sen kötü bir şey değilsin. En son bunları atıyorduk zaten. Sonra kubbemiz kalmış. Kubbeyi bu bölümde bitirmeye ç-, bitiremem. Bu bölümde bitiremem. O biraz daha kalsın orada. Ve oyunumuzu alalım normale. Neler bulmuş? Stone tablet bulmuş. Habire bundan buluyor ya. Sen gel. Sen buraya. Tamamdır. Ne bulacak? Rock'ın zombi figür. Başka da bir şey bulmaz. Neyse bu bölümde, e, biraz kum kazalım. Sonra, e, şey koyalım o kumu da. Şuraya. Sen kal biraz daha. Buraya kemiklerin hepsini alma. Manyak mısın? Ben kemik yapamıyordum. Kemiği niye koydum? Kafa yok oğlum işte, kafa gitti. Kafa gitti. Bu yeniyor mu? Vuruluyor lan bununla. Dur bir dakika. Bu ısınıyor. Bir dakika. Sırtım kaşındı ya. Nasıl kaşıyacağımı da bulamadım. Isınıyorsa güzel bir şey. yedi atak demiş diyor oğlum bu. Çüş. Oha. Ne yaptın sen? Oğlum. yedi yedi tamam, bunu kılıç niyetine kullanırım abi. Şu kalsın şurada. Tamamdır. Bir tanesi de yiyelim hatta. Neler bulmuş? Stone tablet. Bu, bu seride düzenli olacağım. Kafaya koydum. Bu seride düzenliyiz. Ben biraz kum kazayım. Çöl bulamamıştık hatta, ben de etraftaki kumları kazıyorum. Bilginiz üzere. Buralar süt olmuştu ya. Allah'ım yarabbim. Neyse. Şöyle, şöyle kazalım. Küremiz bitene kadar kumumuzu da kazalım. Acaba bizim dinomuz kaç yaşına geldi? Acaba biz olmayınca, e, şey falan oluyor mu, büyüyebiliyor mu? Çünkü chunk yüklenmediği için olmayabilir. O yüzden chunk loader yaparız, bir tane var mı bakalım.
Chunk loader'ımız var. Güzel. Şuş. Aslında yok, iyi. Tamam ya, yapılır aslında. Olmazsa evimizin yanına bir tane koyarız. En uzak mesafesine kadar. Dinozorları kaplayacak mesafeye kadar koyarız. Chunk'ı yüklenir öyle. Şöyle yapalım. Büyük ihtimalle şuraya kazdıktan sonra kum küremiz bitecek. Bitmedi. Neyse yeter bu kadar kürek. Kürek demişim, kum. At, at, tamamdır. Hadi hop. Aa, burada da madenimiz varmış. Bilmiyordum. Neyse öğrenmiş olduk. Öğrenmiş olduk. Her gün yeni bir bilgi. Tamamdır. Bunları da koymuş olduk. Abi bu ne, kömür çıktı ya. Vay be. Şuraya. Yanımıza şunu alalım da acıkıyoruz zaten. Ana. Şeyimiz düşmüş. <laughs> Hiç hiç farkında bile değilim. Kum çıkıyor ya. Allah'ım yarabbim, kum çıkıyor. Neyse. Bu bölümde kubbemizi bitireceğiz arkadaşlar ve aa dur. Dinozorumuzun şeyine bakacaktık, sen değil. Sen. Gel bakalım. Allah'ım yarabbim. Allah'ım ilk üç dört dakika sesim nasıl çıktı? Büyümüş bu. Bu büyümüş arkadaşlar. iki günlük olmuş. Ve canı on üç olmuş. Sana bir yemek yedirelim. Ye- Aa, domuz yemiyor bak. Bak. Yemen lazım. Oğlum yesene. Oğlum. Oğlum. Sen bana niye öyle bakıyorsun? Bakarsın ha. Tövbe bismillah. Oğlum bu beni yemez değil mi lan? Beyler size soruyorum. Bu beni yemez değil mi? Başka bir şey verelim abi. Yemiyor domuz etini. Kriterlerine uygun değil oğlum adamın. Çiğ veriyorum. Bence çiğ yer yani. Dinozor pişmişi niye yesin? Ben de olsam ben de çiğ götürürüm valla. Oğlum nerene veriyoruz bunu sana? Böyle vurabiliyorsak sana vermemiz lazım bunu. Değil mi? Sen nereye besleyeceğiz oğlum? Sen bunu yemiyorsun. Tamam anladık. Bunu da yemiyor. Ama yiyor gösteriyor abi.
Bu ne lan? Mantığını sikeyim oyun senin. Hayda. Ne yapacağız? O zaman bir kemik alalım. Bir dakika. Bir kemik alalım, geliyorum, bekle. Vuracağım ağzına kemikle. Ne demek yemiyorum ha? Ne demek yemiyorum? Ay, yiyeceksin oğlum. Follow gel. Yo yo no free move. Buradan dolaşamaz da. Gel. Oğlum yesene. Ana yemiyor lan. Oğlum en iyi etleri veriyoruz. Al bunu ye. Lan bunu da yemiyor. Kesin kriterlerine uygun değil, yemiyor oğlum. Hop gelme bak. Sen neredesin abi? Stay, tamam. Yemiyor. Yemiyor yani, yapacak bir şeyim yok, yemiyor. Ve yine aynı ejderhadan, dinozordan mı ejderha dedim ya. Yine aynı dinozordan bulduk. Senin yerin burada değil. Sizler buraya. Güzel. Güzel. Hadi hadi evine gel, geçiyorsun la. Sevin. Yeni evin hayırlı olsun. Şöyle kapatalım burayı da. Şöyle. Hop, bir tane cam boşa gitti. Tamamdır ya, güzel oldu. Bunun üstünde kapatalım. Belki zıplar kaçar oğlum, öküz gibi bir şey olacak zaten. Acaba ben yemek yemedim diye mi yemiyorsun oğlum sen? Al oğlum, ben yiyorum yemeğimi. Böyle versek yemiyor. Böyle versek yine yemiyor. Ya bu nasıl yiyecek? Oğlum, ha çünkü tok. Allah'ım ya Rabbim, özürlüyüm yemin ederim ya. Allah'ım ben de diyorum niye yemiyor? Siz büyümediniz, tamamdır. Çüş. Sadece kum çıkıyor içinden ya. Yok böyle bir şey. Neyse. Güzel bir D N A çıksa güzel olurdu. Ama çıkmadı. Evin üstünü kapatmayacağım ya. Daha gerek yok. Onun kubbesini bir yapalım da. Sen de bir git. Sen de bir git. Sen buraya gel. Sen de git. İki günlük olmuş oğlum şerefsiz. Öküz gibi görmedin mi? Şunu alıyorum bir indireceğim ağzına var ya. Nasıl öyle bak. Şurada creeper vardı, ben gördüm. Vuracağım creeper'ın ağzına. Ya da şuna bir vuralım. Bak bak nasıl öyle bak. İki tak. Ben orada creeper gördüm.
Creeper'dan başka her şey varmış orada. Ölsene oğlum, öl lan. Şerefsiz duruyor, şerefsiz. Ha. Ayıp olun oğlum, ayıp. Anasını kim geliyor? Geliyor. Allah'ım geliyor. Geliyor. Gelme. Oğlum. Lan. Aman olurum sen. Gel buraya. Oç. Oo, burada, burada bir maden sağ. Abi ben burada kaldım. İnek. Yardım eden yok mu? Kafamıza takalım bari. Yardım eden. Game modu alabilir miyim? Allah'ını seviyorsunuz. Ben buradan çıkmak istiyorum. Abi bütün seri boyunca orada kalacaktık. üç dört bölümde anca çıkardık beyler. Acıktın mı lan? Yiyecek mi? Vallahi hala tok. Öküz gibi tok yemin ederim. Öküz gibi de yedirmişiz. Ne çıktı? Buna. Ne saplingli maplingli bir şeyler çıkmış. Sen buraya, sen de buraya. yirmi yedi tane bon var ya. Oha ya. İnsaf oğlum insaf. Yeminle insaf. El insaf ya. Bu nasıl bölümdür? Bomboş gidiyor ya. Şu kubbeyi bir tamamlayalım ya. Şu kubbe bitsin ya. Şimdi biter herhalde. kırk dört tane cam var. Bitsin artık. Şimdi cam böyle ya arkadaşlar. Camı güzel bir şekilde, bir dakika, şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım. Tamamdır. Bir tane camımız feda olacak. Tamamdır. Şöyle şöyle ya, e, küçük küçük kapatacağız. Kubbe gibi düşünün işte. Kubbe gibi kapatıyoruz içini. O kadar da büyümez. Sadece büyük dinozorlara bayağı bir büyük yaparım. O bir tane vardı ya. O yanına da. O ekrana koyabilirsem koyarım. Büyük ihtimalle koyacağım ama. Koyarım yani. Şöyle tamamdır. Şimdi bir tane daha cam, camımız feda olacak. Tamamdır. Bitecek bitecek, az kaldı bitecek. Hatta şimdiden içini alabilirim ya. Alsam mı ki? Şuradan cam şeyi kırsak. Aynen tam ortasına. Şuradan kıralım abi. Şuraları bir temizleyelim. Tavuk yumurtası olsaydı güzel olurdu. Tavuk yerdi içeride sadece.
Bir de büyüyorlar. Bak. Moda bak. Şu modları ne koyuyorsa bir bilsem. Neyse. Gidelim be. Elimde kaldı yine bunlar ya. Dur oğlum dur. Seni o bataklıktan kurtaracağız. Bekle. Biraz daha pişsin. Vay be, bitti. Öküz gibi bitti yemin ederim. Ne yapacaktık? Kapı. altı tane alsak şuradan. Bir tane kapı, bir tane basınç plakası yapalım. Normal kapı yapıyoruz zaten, gerek yok basınç plakasına. Sonra dinozorumuzu oraya taşıyalım. Dur şuradan birazcık kazma. Şu şuralar hatta biraz gibelim. Kazma bitene kadar kaz. Kaz yavrum kaz. Onlara doğal havasını vermemiz lazım. Yoksa ölebilirler. Da şöyle kazalım ki. Tekrardan geldim. Bir aile vakası oldu. Şöyle heh, açalım. Açılıyor. Bir dakika şu şekilde şöyle koyalım. Tamamdır. Şöyle. Bu da kendisi yürür ya herhalde. Yürüyecek yer kalmıyor lan hayvana. <laughs> Şöyle yapalım da şuralarda yürüsün. Tamamdır. Çimlenir buralar. Şöyle olsun ha. Şundan bahsediyordum işte. Şuralarda kaz. Tamamdır. Açalım kapımızı, gidelim. Ve güzel arkadaşımızı buraya getirelim. Zaten biz follow deyince o buraya ışınlanacak gibi geliyor. Follow dedik mi? Gel. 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 Gelsene oğlum. Neyse o ışınlanır herhalde ya. Bayağı bir uzaklaşalım da. O geliyor lan. <laughs> O tipe bak. Bakalım. Ha. Stay. Evet, free move. Tamamdır. Kal orada. Yeni evin hayırlı olsun.
Şimdi diğer ejderhamızı koyalım oraya. Bakalım nasıl bir ejderha olacak. Nerede o? Bu değil bu. Çıktı mı lan yeni bir şey? Bu da zaten olmuyormuş. Bu ne oluyor abi? Bu... Oha. İyi kalsın bir tanesi. Şurada şöyle yapalım. Şu ejderhamızı da koyalım. Bak, kitabımızı alalım. Sen de çık bakalım. Var mı? Ne oluyor? Var mı? Status var mı? Hmm. Çıksın. Nasıl bir tip olacak? Şimdi çıkar çıkmaz direkt free mode'da takılacaklar. Bak. Dışarıyı gözlüyor bak. Yazıktır, günahtır. Sen çok büyüdün ya. Oğlum. Sen mesela iki günlüksün daha ya. Bon ile eğitiliyorsun. Hepsi mi bon ile eğitiliyor acaba? Şimdi mal gibi kalmayalım. Değil mi yani? Ben bir tavuk çiftliği yaparım zaten. Diğer bölüm yapmayı yapabilirsem. Ha, lan dinozorun yanına gerek bir dur. İnşallah sen de. Kaç? otuz dokuz olmuş. Hadi bekliyoruz seni zevkle. Şuraya da koyalım da bir tane. Şimdi de şuraya koyalım. Oradan oraya atlarsa ben oyunu bırakacağım. Tamamdır. Su, şu suyu falan kapa-, şu suyu kapatmayacağım. Eğer su şey çıkarsa arkadaşlar onun içine veya bunun içine yapmaya çalışacağım. Ee, bir dahaki diğer kubbemizi nereye yapabiliriz ki? Suyun üstüne yapabiliriz diğer kubbemizi şuradan uzatarak, aynen. Şöyle şöyle uzatır götürürüz. Tamamdır. Buraları da hallederiz bir şeyler. Bir tane daha kubbemiz olacak. Daha bu kubbe bitmedi bile, düşünün. Camımız ne alemde? Tamamdır. otuz sekiz tane. Biter mi? Ya kalır şey olur mu bilmiyorum ama. Yeter mi? Sıkıntılı olur mu? En ufak bir fikrim bile yok. Hop düştüm ya oğlum, bir cama çıkamadım ya. Oğlum sen çok büyüdün ya. Sen bakalım ne kadar çok büyüyeceğim. Dışarı çıkamazsın, boşuna uğraşma. Tipe bak. Allah'ım. <laughs> Çok komik ya. Diğeri de çıkmak üzeredir.
Şöyle yapalım. Bitmek üzere şeyimiz. Tamamdır. Diğerine bir gidelim. Ee, uçan ejderhalar da var arkadaşlar. Onlar için neler yapabileceğiz? Abi bu ne lan? Oğlum sen bir de o baba baba otur. Kemikle eğitilmiyor. Çubukla eğitiliyor bu. Ne yiyor? Sugar. Cookie. Sugar vereceğiz buna büyük ihtimalle arkadaşlar. Bir dakika geliyorum. Stick. Stick lazım. Stick. Bu dinozor benim değil arkadaşlar. Da görüyorsunuz untamed diyor. O yüzden çubukla eğitemiyorum. Bir yemek vermeye çalışayım. Belki yemek verince olur. Şeker yiyor, elma yiyor ve ee, buraya ilk sugarcane şeyi yapmışız. Tarlası yapmışız. sekiz tane alalım. Belki yemek verirsek bizim olur. Bak bakayım. Neredesin? Bizim oldu mu? Olmuyor arkadaşlar. Bizim bunu öldürmemiz lazım. Bu bizi dinlemez. Oh, saldırıyor lan. Şerefsize bak. Lan öl lan. Oo. Bu bizim değil. Yan, bizim yanımızda doğmadı çünkü. Bizim yanımızda doğunca büyük ihtimalle bizim şeyimiz oluyor. Bunu da öğrenmiş olduk. Neyse ya, gitti bir tane dinozorumuz. Valla öldürmek zorunda kaldım. Nasıl eğitildiğini bilmiyordum. Bakarım internetten. Şunları toplayalım. Bu bizim yemek şeyimiz. Kötü oldu be. İçim acıdı. Neyse yatalım bir. Bir sabah olsun. Hallederiz bir şeyler. Bir şekil. Oğlum ne yaptınız lan siz? Ha, bu bana bir şey saldırdı ya, bunlar hemen atağa geçmişler. Helal olsun. Akıllı köpekler. Bizim o Saurus'a isim, isim bulmamız lazım arkadaşlar. İsim. Şimdi acaba şu acaba şey olur mu ki? Olmuyor ya. Uf, benim şey bulma ya, bir tane daha var bunun. Bunu değiştiremeyiz ki. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Şunu geri kırık tablet yapabiliyor muyuz? Yapalım. Yere de koyulmuyor zaten. Burada ne varmış? Ha? Ha? Sana veremedim, özür dilerim. Bütün yemeklerimi bunlara harcıyorum ya. Neyse bir şey olmaz. Değil mi? Değil mi? Bir şey olmaz. Abi öldü ya. Dinozor öldürdüm ya. Neyse. Empty shell.
Bir dakika, bir tanesi oluyor. Hmm. Sen ol bakayım. Sen de ol bakayım. Ne çıkacak bakalım. D N A çıksın ya. Abi abi. Şaka mı yapıyorsun? Ben ne taşak mı geçiyorsun? Bu ne ya? Yok böyle bir şey ya. Ağlasam mı gülsem mi? Bu ne abi? Kolu nasıl ısıtabiliyorsun ya? Ne çıkıyor oğlum ısıtınca? Çüş. Sen gelme buraya, ormuşsun zaten. Abi ne yapacağız şimdi, ne yapacağız? Bir şey düşünmem, düşünmem lazım. Bana, benim kazma yapmam lazım. bir iki üç. bir iki. Şimdi iki dakika at şuraya. Burada fosil vardı. İnşallah kemik çıkmaz o fosilden. Güzel. Sen de tablete dönüşmesin inşallah. Bir kemik çıkıyor ya. Kemik çıkmasını istemiyorum. Tamamdır. Tehlike geçti. Fosil, fosil. Bana fosil lazım. Ve demirleri de al alalım. Bu burada sağlam maden varmış ya. Alalım alalım. Da ben fosil almaya geldim. Onları sonra toplarız fosil. Aa, buraya buradan da giriliyormuş. Hiçbir fikrim yoktu şu an. Öğrendim de iyi oldu. Ben buralara gelmişim. Ve buradan da evime çıkılabiliyormuş. Her gün yeni bir şey. Ay, fosil yok etrafta ya. Sokarım. İnşallah bu kadar fosilden yine aynı D N A çıkar. Ben öldürdüm ama. Büyük ihtimalle öldü. Aa, fosil. Hadi hadi. Kemik çıkma. Şu çıksın ya. Şu en fazla şunun çıkması lazım. Bayağı fosil. Onlardan çıkıyor D N A genellikle. Ha. Da. Şunları almadan gitmem ama. Bunlar değerlidir. Ben şuraya bir çıkış yolu yapayım bir tane. Şöyle. Tamamdır. Ben bunu.
Tamamdır. Güzel bir çıkış da yaptık oraya. Abi gitti dinozoru öldürdük ya. İçim acıdı yemin ederim. Şuna da koy. Analiz etsin onları iki dakika. Şöyle. Hadi. Abi dinozor çıksın ya. Dinozor istiyorum. Hadi dinozor, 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 dinozor. Hadi, hadi. Hadi ya abi kum değil dinozor ya. Bunu seveyim. Tek. Allah. Yine mikrofon düştü. Tek bir çıksın. Relic Scrap'ten bir şey çıkmıyor çünkü. Bayağı fosilden çıktığını gördüm ben. D N A'nın. Hadi. Abi bomb meal değil ya. Şu ayırayım, bir şeyler yapayım. Şunu da yapalım. Hadi ya lütfen çıksın, lütfen çıksın. Abi çıkmıyor. Çıkmıyor abi ya. Nuh diyor, peygamber demiyor yemin ederim. Hadi çık ya. Lan. Abi insafsız ya. İnsaf yemin ederim insaf ya. Şöyle. Oğlum ne yapıyorsunuz? kırk iki tane. Tam tamına kırk iki tane şeyim var abi. <laughs> Gravel çıkıyor ya. Abi kafayı sıyırmak üzereyim şu an. Abi stone tablet ne yapılıyor abi? Başka da bir şey yapılmıyor ya. Hadi bir tane D N A. Hadi bir tane daha. Hadi. Ben büyük ihtimalle bundan sonraki bölüm arası bayağı bir fosil bulacağım. Ve geleceğim arkadaşlar.
Yok abi çıkmam dedi. Bu videoyu da burada keserim ben büyük ihtimalle. Sen gel. Sen buraya. Sen de buraya. Tamamdır. Sen de şuraya tamam. Şuraya. Ha. Bu video bu videoda kısa oldu arkadaşlar. Ben bu videoyu burada keseyim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, sağda çıkan eski Jurassic, yani bundan önceki videoya gidebilirsiniz. Yani köşedeki kart tıklarsanız bundan önceki videoya gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Oyunsuz. Yani hadi görüşürüz arkadaşlar. Söyleyemiyorum artık. Dur bir dakika. Şu Dino'ya bakacağım arkadaşlar. Kaç yaşına gelmiş. Olmasa onun yanına bir tane daha yavru ekleriz. Birbirlerini yemedikleri sürece durabilirler. Değil mi lan? Ben geldim, baban geldi. Daha iki günlük. Bu iki günde bir şey oluyor büyük ihtimalle ama her şey yiyor abi, ne güzel ya. O şey büyük ihtimalle otoburdu. Ay evet otoburdu. O yüzden yemiyordu. Neyse arkadaşlar ben videoyu keseyim. Görüşürüz.